Karanlık bir gecede eski ailesinden kalma köhne bir köy evine döndü. Yıllardır kimsenin uğramadığı bu ev soğuk bir sessizlikle doluydu. Tavan arasından gelen hafif bir tıkırtı sessizliği böldü. Farelerdir diye düşündü ama içinde bir huzursuzluk vardı. Elinde titreyen bir gaz lambasıyla merdivenlere yöneldi. Tavan arasına çıktığında bir sandığın kapağı aralıktı. Sandığın içinde yıllar önce kaybolan kardeşi Ayşe'nin oyuncak bebeği duruyordu. Mehmet'in zihninde anılar şimşek gibi çaktı. Ayşe bu evde kaybolmuştu. Tam o anda bir fısıltı duydu. "Abi, saklambaç oynamaya devam edelim mi?" Ses arkasındaydı. Döndüğünde gaz lambasının ışığında yüzü solgun ve gözleri boş bakan Ayşe'nin küçük bedenini gördü ama bu Ayşe değildi. Gözlerinin derinliklerinde bir karanlık, bir boşluk vardı. Kaçmaya çalıştı ama kapı birden kapandı. Fısıltılar dört bir yanını sardı. "Bulmuştun. Şimdi sıra sende." O geceden sonra Mehmet'ten bir daha haber alınamadı. Ama köydekiler hala o evin önünden geçerken duyduklarını söylüyor. Küçük bir kızın kahkahası ve bir adamın çaresiz çığlıkları.